Getir kızım. Aferin. Getir. Getir kızım. Getir. Bacı. Aferin. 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 Bırak kızım. Bırak kızım. Aferin. Oh, çok güzel. İlk çulluğumuzu aldık. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin. Yürü kızım. Ah, gidiyor gidiyor ben ben. Ne düştü? Aferin. Hop getir kızım. Getir. Maşallah getir. Getir. Bırak kızım. Bırak, ver ver ver. Maşallah. Maşallah kızım. Getir bacı. Getir. Getir. Aferin kızım. Aferin kızım. Aldın sen de. Getir. Getir. Aferin kızım. Bırak. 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 Aferin kızım. Aferin kızım. Ah anasının a- Gitti be. Hadi bacı. Şu bölgelerden kalkabilir.
Yerde bakın. Ah kaldı burada. Getir bacı. Hah getir. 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 Aferin. Aferin. Bırak. Aferin, aferin bacı. Aferin bacı. Aferin bacı. Oh. Aferin bacı. Tamam tamam tamam. Bir tane bir tane bir tane. Önüne bak, önüne bak, gidiyor. Tamam. Bak burada. Bacı gel. Bak burada bacı. Of, nasıl gireceğiz lan buraya? Çok güzel.
Mümkün değil kalkmaması olması ya.
Varsa mecbur kalkacak. Bacı gel.
Ama su kenarında olması lazım ya.
Heh. Hadi. Gel. Aferin lan sana spa. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi karın bugün kaçıncı günü ne?
üç.
Üçüncü günü. Üçüncü günü çarşamba günü e, karda bir güzel e, yelva avı yaptık. Zaten siz de izlediniz. E, güzel atışlar oldu, güzel enstantaneler oldu. Kaçırdık, ettik falan filan derken işte e, yani bir çulluk avı yapmış olduk. Orman çulluğu biliyorsunuz ki e, popüler avlardan. E, ama hani biz çok yapma fırsatı bulamıyoruz. Dağ, dağ bayır çıkmak lazım. Peşinde koşsak olur mu? Olur. Köpeğim e, bacı da bu sayede biraz e, hani çulluktan e, nasibini aldı. En azından biraz da e, hani av dağarcığına eklemiş olduk. Güzel bir avdı. Net, sence nasıldı?
Abi güzel bir avdı bence. Karın keyfini de çıkardık. Avımızın keyfini de çıkardık. Ee, karda yorucu oluyor ama güzel kuş vardı. Limitler ondu ama biz altı üçer tane yeterli olduğunu düşündük.
Havada müsaitti. Yer de müsaitti. Bu kadar bırakmak e, niyetine girdik. Bıraktık yani.
Aynen, gezdik tozduk değil mi? Güzel. E...
Kendimizi de yorduk biraz ama.
Evet evet kendimizi yorduk. Gerçekten güzel kar e, manzaraları efsane. E, zaten herkes biliyorsunuz ki her gönlü, her avcının gönlünde e, kar dediğin zaman e, hani bir yangın oluyor. Hemen ava gideyim. Hani e, gün gelsin, bir de kısıtlamalar biliyorsunuz ki her zaman müsaade etmiyor. Keşke müsaade etseydi de e, cumartesi pazar da avlansaydık. Karın ilk başladığı zamanlarda avlansaydık ama nasip işte. Hem kuş biraz hani e, şey olmuş oldu, ferahlamış oldu. Üç gün geçti çünkü. Bakın e, şöyle alana baktığınız zaman baya baya kar seyrekledi yani. Nasip diyelim, bu şekilde e, güzel bir çulluk avı yapmış olduk. Herkese rast gelsin.
Rastgele.